İzliyoruz, gözlemliyoruz. Aşırı sağ dünya genelinde yükselişte. Türkiye'de ise hep yükselişte. bin dokuz yüz kırk altıdan beri Türkiye'de yirmi bir genel seçim yapıldı ve bu yirmi bir genel seçimde kendisini sol olarak tarifleyen partiler sadece üç seçim zaferi kazanabildiler. yirmi bir seçim solun üç galibiyeti, sağın on sekiz galibiyeti var. Yani çok net olarak şunu söyleyebiliriz ki Türkiye sağcı bir ülke. Avrupa'da ve Amerika'da ise durum farklı. Bölge ve ülkelerde, çeşitli bölge ve ülkelerde toplumlar, e, ulusal ve uluslararası konjonktüre ve seçim programlarına göre yelpazenin sağında ya da solunda yer alan partilere oy verip onları iktidara getirebiliyorlar. Kemikleşmiş bir sağ ve sol seçmen kitlesi de tabii, e, Avrupa ülkelerinde ve Amerika'da var. Ve, e, bunların dışında kalan kitlenin tercihleri aslında hangi, e, kanadın iktidara geleceğine ilişkin sonucu belirliyor. İçinde yaşadığımız şu dönemde de Avrupa'da da Amerika'da da, e, sağ, aşırı sağ ve hatta ırkçı diyebileceğimiz parti ve liderler seçim, e, galibiyetleri alıyorlar ve iktidara geliyorlar, yükseliş içindeler. E, Amerika'da Trump, e, Arjantin'de Javier Milei, İtalya'da, e, Meloni ve Almanya'da A F D ve onun tuhaf lideri Alice Weidel son dönemde adı öne çıkan liderler ve siyasetçiler, e, ve partiler. Bunların ortak paydaları milliyetçilik, popülizm ve göç karşıtlığı. Bunlar tabii ki konjonktürel olarak anlaşılabilir konular. Güçlenmelerine yol açan motivasyon ise koronavirüs salgınından sonra dünyayı etkisi altına alan ekonomik kriz ile tabii ki Orta Doğu ve Ukrayna'da ve Afrika'nın çeşitli bölgelerinde yaşanmakta olan savaş ve çatışmalar ve yoğun mülteci trafiği, bu savaş ve çatışmalardan doğan hepsinin, bütün bu sağcı ve aşırı sağcı partilerin ortak vaadi ise ekonomide içe dönüş ve deglobalizasyon, yani küreselleşme karşıtlığı. Ancak ortada çelişki ya da paradoks gibi görünen bir durum var. Küreselleşme karşıtı bu parti ve liderler kendi aralarında uluslar ötesi bir, e, dayanışma örneği sergiliyorlar, izliyorsunuz. İşbirliği niyetleri beyan ediyorlar. Örneğin Trump'ın yemin töreni dünya genelindeki bütün aşırı sağcı, biraz önce adını saydığımız liderleri ve siyasetçileri buluşturdu. Önce Amerika, önce Amerika diyerek iktidara gelen bir Amerikan başkanına başka ülkelerin ve liderlerinin bu kadar destek vermesi, bu kadar sempati göstermesi nedir? İşte burada tuhaf bir durum var. Çelişik gibi görünen bir durum var. Trump önce Amerika diye haykırıyor. İtalyan, Alman, Arjantinli, İngiliz liderler delicesine onu alkışlıyorlar. Gerçekten değişik bir durum. Hem aşırı sağcı, milliyetçi ve hatta ırkçı olup bir başka ulusun liderini, üstelik o ulusu önceleyeceğim ben diyen bir ulusun <laughs> liderini alkışlamak. Tuhaf gerçekten de. Bu partiler ve liderler aslında yeni bir dünya düzeninin inşası için bir ortak vizyon ortaya koymalarında birleşiyorlar. Hitler ve Mussolini de mesela iki e, ayrı ırkçı e, liderdi. Ancak e, Naziler İkinci Dünya Savaşı'nı kazanmış olsalardı belki de e, Hitler'in bir sonraki düşmanı İtalya ve Mussolini olacaktı. Yani bunu bilemeyiz. E, Deutsche Welle'den Hans Pfeffer'e konuşan siyaset bilimci Thomas Graven diyor ki aşırı sağcılar birbirlerinden çok şey öğreniyorlar. Bir ülkede sonuç veren bir strateji hemen diğer ülkelerdeki aşırı sağ siyasetçiler, hareketler tarafından uygulanıyor. Bu siyaset bilimci Graven'e göre son dönemde bu bağlamda uygulanan en dikkat çekici strateji de toplumu kasten yanlış bilgi yağmuruna tutarak bireylerde neyin doğru neyin yanlış olduğuna ilişkin bir kafa karışıklığına yol açmak, bir güvensizlik yaratmak. Mesela bunu en iyi yapan liderlerden biri hangisi? Muhakkak aklınıza bir isim geliyordur. Bir diğer unsur ise bu liderlerin demokrasiyi bir amaç değil bir araç olarak kullanmaları. Çünkü iktidara gelmelerinin başka bir yolu yok. Bir kere seçildikten sonra da denge ve denetleme mekanizmalarını, kanunları, mevzuatı yok saymak istiyorlar. Buna gerekçe olarak da biz seçimi kazandık, seçimle geldik, milli irade bizi seçti diyorlar. Bunu bin dokuz yüz ellilerde Türkiye'de Menderes yapmıştı. Menderes'ten altmış yıl sonra da Erdoğan yaptı. Şimdi aynı söylemi Trump da dile getiriyor. Cezasızlık, impunity istiyor Trump. Demokrasinin sakat bir tarafı var. Demokrasi yoksul ve eğitim seviyesi düşük ülkelerde uygulanamıyor. Zengin ülkelere baktığınızda da ekonomik kriz dönemlerinde, yani halkın görece yoksullaştığı dönemlerde demokrasiyi amaç değil araç olarak gören partilerin birdenbire yükseldiğini görüyorsunuz. Sağ partilerin bu dönemlerde birdenbire yükseldiğini görüyorsunuz. Türkiye tarihi boyunca, Cumhuriyet tarihi boyunca hiçbir zaman zengin bir ülke olmadı. Kim bilir belki de bu yüzden Cumhuriyet döneminde yapılan çok partili yirmi bir seçimin on sekizini sağ partiler kazanmıştır.